Herkese selamlar, merhabalar. TYT Matematik soru çözümlerimize devam ediyoruz. İfadesi bir tam sayıya eşit olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Bu ifade tam sayısı hocam bu 12'yi bölen sayılar olması lazım. Çünkü sen 12 bölü 5 dediğin zaman bunun sonucu 2,4'tür. 2,4 bir tam sayı değildir örneğin. O zaman sen x eksi 2 yerine 12 bölen sayılar olan 1'i, 2, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 6'yı ve 12'yi yazabilirsin. Aynı zamanda bu bir tam sayı diyor. Pozitiflik durumunu düşüneceğim. Bu 1, 2, 3, 4, 6, 12 pozitiflik için. Bir de bunun negatif durumunu düşüneceğim. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 6 ve eksi 12 durumlarını düşünmem gerekiyor hocam. Peki. X eksi 2 1'e eşitse x buradan 3 olur. 2'ye eşitse 4 olur. 3'e eşitse 5. 4'e eşitse 6. 12'ye eşitse 14. Eksi 1'e eşitse x 1 olur. Eksi 2'ye eşitse x 0 olur. Eksi 3'e eşitse x eksi 1 olur. Eksi 4'e eşitse eksi 2. Eksi 6'ya eşitse eksi 4. Eksi 12'ye eşitse de eksi 10 olur hocam. Bunları taraf tarafı toplayacağız şimdi. Eksi 1 eksi 2 ne yaptı? Eksi 3 yaptı. Artı 3 0'a yaptık. Eksi 4 eksi 14 14 yaptı. 4 5 daha 9 6 daha 15 1 daha 16 hocam. Atladığımız sayı var mı diye bakıyorum. 8'i atlamışız, özür dilerim. X eksi 2 eşittir 6'dan x 8 olabiliyor. Onu atlamışız. 4 5 daha 9 6 daha 15 8 daha 23 1 daha 24 cevap B şıkkı olacaktır. Tamam. Umarım anlaşılmıştır.